Çünkü ateş var, ateş olmasaydı. Anladım, anladım. Sen bitir, ben anlamadım. Bak, görüyor musun? Dava var mı? Ben de onlara soruyorum, sana soruyorum şimdi.
Kömürümüzün son aşamasına geldik, yavaş yavaş dağıtmaya başladık. Yavaş yavaş inşallah toparlayacağız. Çuvallara koyacağız işte. Dağıtıyoruz. 4 ay, yaklaşık 4 aydır bu aşamaya geldi. Bayağı bir zahmet istiyor. Çok zor bir iş. Sıkıntılı yani. Duman içinde çalışıyoruz. Çocuklar perişan oldu. Su yok, bir şey yok. Son aşamaya geldik inşallah, çuvalladık. Hepsini dizdik falan. İnşallah müşterisini bekliyoruz. Alıcı çıkarsa satacağız inşallah, kurtulacağız, bitecek. Ekmek davasına düştük buralara. Vallahi çocuklar falan hep çok zor. Tozun duman içindeler. Suyumuz az. Çok sıcak çok. Yaklaşık 30-35 derece sıcak var. Duman var.
Bir de
çalıştığımız yer çok duman esiyor, dere ya. Çok esiyor.
Ben buraya 3-4 aydır gelmişim. Orman kesiyoruz, biçiyoruz, budayıyoruz. Odun 5-6 kilometre çekmişiz buraya, çattık, şu ateşe verdik, şu an çıkarıyoruz. Çıkarmışız, hazırlamışız. Biz şu an hazırladık, alıcılarını bekliyoruz. İnşallah bir hafta, bir 10 gün içinde satarız. Yani şu an biz 25 lira, 26 liraya veriyoruz. Diğer arkadaşlar da, toptancılar 40-50 liraya satıyorlar. Biz 4-5 aydır çoluk çocukla gelmişiz buraya. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Bir de akşamdan sabahta kadar biz nöbet tutuyoruz. Ya, yanmasın diye. Şimdi biz burada emeğimiz karşılığını almıyoruz. Yani alıyoruz da zar zorla alıyoruz. Bazen paramızı yiyorlar. Bazen vadeli çok. Oraya gittiğimiz biz, bazen bize 3 ay diyorlar, 4-5 ay yapıyorlar. Biz onlara mecbur kalıyoruz ya. Şimdi mecbur o yükü orada kaldıramıyorsun. Mecbur duruma kalıyorsun. Şimdi 4-5 aydır çocuk çolukla buraya gelmişiz, perişan, toz, duman. Yani gelmişiz, bir emeğimizin karşılığını almadığı zaman yani biz de çok mağdur durumda kalıyoruz. Biz gece nöbet tuttuğumuz, nöbet tutmadığımız zaman ateş çıkabilir, şey çıkabilir, yanar, çevreye, ormana bile zarar verebilir. Yani hem emeğimiz için hem de orman için şey tutuyoruz. Yani insanlara